Arkadaşımın telefonunu ele geçirip iOS 26'nın ilk beta sürümü olan bu sürümü iPhone 11'e yükledim arkadaşlar. Çok şık gözüküyor olabilir fakat telefon gerçekten acayip yanıyor ve acayip kasıyor arkadaşlar. Bu Liquid Glass isimli verdikleri yeni teknoloji gerçekten muazzam olmuş. Belki de ilk beta olduğu için bu şekilde olabilir. Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama telefon gerçekten felaket derecede kasıyor arkadaşlar. Uygulamaya girerken, uygulamalardan çıkarken gecikmeler yaşadığımı görebiliyorsunuz. Şu şekilde yeni tasarımı da göstermek istiyorum. Çektiğimde uygulamaların arkada parladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir cam tasarım yaptı Apple. Kaydırdığımda uygulamalarda puf diye birden kayboldu. Bazı uygulamalarımızın simgeleri değişti. Bunu da söylemek lazım. Fotoğrafları görüyorsunuz, kameraları, maili görebiliyorsunuz. FaceTime'da ufak değişiklikler var. Şöyle kamera uygulamamızda büyük bir değişiklik var. Liquid Glass ismini verdikleri cam teknolojisiyle şöyle bir tasarım yaptılar arkadaşlar. Buradan direkt fotoğraf, video, ağır çekim gibi modlara hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan da video ayarlarımız HD, 4K veya 30 FPS, 60 FPS şeklinde ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gerçekten telefon çok kasıyor. Görüyorsunuz siz de. Yani iyi mi ettim, kötü mü ettim bilemiyorum. iPhone 11 5 yıl tamamlamış, 6. yılına girmiş bir telefon. 6. güncellemesini aldı. İlk defa Apple böyle bir güzellik, böyle bir jest yaptı. Diğer telefonlarda yapar mı bilmiyorum. iPhone 11 çok kullanıldığı için yaptı. Belki iPhone 13'te de bu jesti yapabilir. iPhone 13'te iPhone 11 gibi çok kullanılan, çok tercih edilen bir telefon haline geldi. Ona da belki 6. senesinin güncellemesini verebilirler. Fakat iPhone 11'e gerçekten bu güncellemeyi verdikleri için doğru karar mı yaptılar, yanlış karar mı yaptılar hiç bilemiyorum. Bunu kalınlaştırma zaten vardı arkadaşlar. O hala var. Kalın yapabiliyoruz, ince yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu aşağı doğru çekme de geldi. Bu şekilde bitti diyorum ve bu duvar kağıdını kullanıyorum. Şöyle denetim merkezini de şöyle kapat dedim. Gördüğünüz üzere o bildirim de yenilendi. Bildirim merkezimiz de aynı bu şekilde. Burada da cam tasarımımız yer almakta. Şöyle ayarlar uygulamamızı da göstermek istiyorum. Açma kapatma tuşlarımızın birazcık farklılaştığını ve arama simgemizin aşağıya geldiğini de görebiliyoruz arkadaşlar. Geri butonu, düzenle butonu veya şöyle basılı tutarak da gösterebilirim. Cam tasarımı Liquid Glass burada gelmiş arkadaşlar. Bakın şu klasörlerin arka planını bile görebiliyorsunuz artık. Arka planını Liquid Glass'la cam şekilde tasarlamışlar. Gerçekten şık gözüküyor. Apple'ın yaptığı tek şey bu diyebilirim. En büyük yeniliği bu diyebilirim. Çünkü tüm tasarımı bununla beraber baştan yarattı. Şöyle Liquid Glass'ı şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Basılı tutuyorum. Elimde de hafif bir baloncuk gibi oluşuyor. Şimdi aramalarda artık istenmeyen numaraları otomatik olarak cevapsız yapabiliyoruz arkadaşlar. Aramaya giriyoruz. Son kullanılanlardan da son arananları burada görebiliyoruz. Burayı blurladığım için siz göremiyorsunuz. Buradan filtrelemeye tıklıyoruz. Arama filtrelemeden buradan Tabii Türkçe dil desteği buraya tam gelmedi. Bunu açtıktan sonra yabancı numaraları direkt cevapsız hale getirebiliyor. Şarja taktığımızda arkadaşlar kilit ekranımızda az önce görmüş olduğunuz gibi şöyle tekrar göstereyim. 1 saatten fazla sürede %80 ulaşacak diyor. Şu an şarjımız 7. Yani artık Samsung'lar gibi ne kadar sürede şarj olacağını iPhone'larda söylüyor.